Merhaba Oyun Motoru kanalı takipçileri. Ben Berze. Bugün cezalı bir yarışma oynayacağız. Şimdi arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi bir yerlerime koyacağım. Sonra pes edersem kahveden yiyeceğim. Bunun içinden o bildiğimiz sütle karıştırılan şey yok. İsterseniz bakabilirsiniz. Böyle bir şey var. Tabi size gözükmüyor. Şöyle kaşıkla alayım. Şöyle birazcık dökeyim, dökülmesin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kahve şeyin kahve kutusunun kutusu şey oldu, kayboldu. Sonra bize kutusu demeyeyim de camı, kahve camı kırıldı. Sonra ben de temiz olanları bunun içine koydum. Arkadaşlar sonra işte öyle dediğim gibi bunları şimdi bir yerlerine bağlayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdiden acıtmaya başladı. Aa, çıkıyor. Çıkıyor bunlar. Dur. Şöyle. Ah. Uuu, burası çok acıtıyor. Buraya koymayayım. Neyse ben. Tamam. Arkadaşlar video dondurayım isterseniz. Bunları yaptığımda size şey yaparım. Açarım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım. Arkadaşlar mandal bitti. Bir dakikadan aşağıda böyle durursam bu kahveden 2 kaşık yiyeceğim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uf, tam bitti. Çıkart. Çıkart. Arkadaşlar bunu görüyorsunuz ne halde. Şu kulağımdakileri de çıkart. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar mandalımız vardı. Şu bu kadar. Hepsini bağladık. İki kaşık alıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Allah döküldü. Gördüğünüz gibi burada var.
Arkadaşlar kahveyi hiç sevmem. Bir tane daha kaşık alacağız. Arkadaşlar ikinci levelimiz. Ben tekrar dondurayım. Kan dondur.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım. Kulakları gene yaptım. Burnumu da gene yaptım. Ama burun birazcık acıtıyor. Burun neyse öyle kalsın. Arkadaşlar kulaklar neredeyse hiç acıtmıyor bana göre. Şimdi tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Of, eller çok acıyor.
11, 12, 13,
Nefes alamıyorum.
14, 15, 16, 17, 18, tamam.
Tamam. Arkadaşlar hiç kimse yapamaz bunu. Elleri fena acıtıyor. Kulaklarım ama hiç acımıyor benim. Tek çıkarırken biraz acıyor. Şu gözlüğü çıkartayım. Ay elimle alıyorum ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tadı birazcık güzel gibi. Arkadaşlar özür dilerim, bir sorunumuz oldu. Bir de arkadaşlar suyumuz var. Kahvenin şeyi şey ya, kahvenin tadı birazcık kötü ya. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, en önemlisi abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.